Hı. Ver Fadik, sağ ol. Haminem bak yoğurdumuz geldi.
Yemeyeceğim.
Yemeden olur mu hiç? Hadi bir kaşık.
Yemeyeceğim. Hünkar gelsin öyle yerim.
Sabahtan beri tek bir lokma bile almadı ağzına. Korkuyorum artık ben.
Hissediyor mu acaba? Bilmiyorum. Hissediyordur herhalde.
Hiçbir yerde yok. Hep soruyorsunuz Hünkar orada mı diye. Nerede Hünkar, nerede?
Çarşıya gitti Haminem, gelecek.
Ah, gelecek tabii gelecek. Bana söyledi. Anneciğim sen evde otur ben hemen geleceğim dedi. Hemen geleceğim.
Evet. Anne yoğurdunu ye ben öyle geleceğim dedi. Onu da duymadın mı ha? Hadi yiyelim. Bak Hünkar bize çok kızar. Çok da üzülür biliyor musun yemediğini görünce.
Üzülmesin Hünkar, üzülmesin.
Tamam. Hadi yiyelim üzülmesin. Tamam mı anneciğim?
Ama çok üzdüler benim kızım. Çok üzdüler, çok.
Hadi yoğurdumuzu yiyelim üzülmesin. Tamam mı Haminem?
Oh çok şükür ya Rabbim ya. Bir lokma girdi bari ağzına.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.